Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Arçelik klima CO yazıyor, yani Co yazıyor fakat kapanmıyor, ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Arçelik klima CO yazıyor sıkıntısıyla karşılaşanlar olabilir. Yani bu mesajla karşılaşıyor olabilirsiniz. Bu bir ortam sıcaklık sensörü arızasıdır. Klimanızın çalışması için kumandanın açma düğmesine basarsanız, yanlışlıkla akıllı temizleme tuşuna basarsanız ekranda CO uyarısını görürsünüz. Bu uyarı ekrandan silmek için akıllı temizleme tuşuna, yani auto clear yani clean tuşuna tekrar basmalısınız. Bu öylelikle, yani bu şekilde basarsanız uyarı normale dönecektir. Yani auto clean tuşuna bir defa basıyorsunuz ve ekranda CO yazıyor ve kapanmıyorsa bu hatadan, bu sorundan bu şekilde kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.